Arkadaşlar, ben Kaan ve şu gördüğünüz gibi normal Brawl Stars oynayacağız. Gördüğünüz gibi bu benim ana hesabım. Tamam. Tamam, şimdi oyuna girelim.
Let's party!
Tamam. Karakterlerden arkadaşlar ben Billy'yi açacağım. Billy'yi açtım.
Very nice to meet Time to turn that frown further down.
Tamam, şimdi arkadaşlar bolluk ve kıtlık oynayacağız. Oyunumuz başlıyor. Dın dın dın. Tamam. Düşmanlar iyi. Dın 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 dın. Şunları ben alayım. Adamların yüklerini çaldım. Hem de şurada bir Brock var. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yakında Catnap oyun şu oyun açılımı yapacağım. Yap, sizin de görmeniz için yapması tek gereken benim için iyi olan aşağıdan abone olma tuşuna basmak. Tamam. Şimdi o burada hepsi birbirine girmiş. Gel bakalım. O tek yedi. Gel bakalım. Maymun var. Maymun. Ne sen ne diyorsun bana öyle? Ne mucizesi yaptın sen bana? Sen ne derdindesin? Hmm. Tamam gel buraya. Neyse sen. Burada yok. Burada da değil. Burada mı? Burada değil. Burada değil. Ha, orada. Sen kim oluyorsun da bana vuruyorsun ya? Arkadaşlar duruşuma bakın. Ve giyince olduk. Başka bir karakter seçelim. Daha sıradaki Charlie'yi yükseltmeyin. Surge oynayalım arkadaşlar. Hmm, normal Surge oynayacağım. Ben normal Surge'ü daha çok seviyorum. Oyunumuz başlasın. Yüklendi. Yüklenecek misin? Evet yüklendi. Hmm, aa, keşke kostümünü alaydım. Herkes kostümlü. Tek kaldım.
Aa, beni arana sıkıştırdı. Hayır, hayır. Ben efsaneviyim, yapma bunu. Ya. Öf. Tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna. Vay dıdıdım. Hadi del yükten bir yük topladık. Gel bakalım. Ee, bir yük. Hadi dol. Tamam. Şimdi yürüyoruz. Uuu, El Primo. O tek yedi. Hayır, kaç canım az. Hayır. Bunu yapamaz. O tek yedi. Bro, konuşabiliriz var. Uf, uf, bam. Delme. Sensin lan o. Ya yanlış emojiye bastım. Oha ya, Edgar çıktı. Hile. Yazının üçüncü. Tamam, başka karakter seçelim. Cordelus'uz. Uuu, çık çık efsanevi. <laughs> Tamamdır. Şurada bir pearl var. Belleri dövüşüyor. Siz kim oynuyorsunuz ha? Siz kim oynuyorsunuz ha? Ya. Sen kim oluyorsun? Ya Draco ölmezsin ya. Tekrar oyna. Cordelus'la bir kere bile birinci olmam lazım. Birler fazla. Fazla bir aş hareket etmeden. Al al. Tamam. Şu beri aldık.
Hmm. Arkadaşlar bu ben on dokuzuncu sezonu aldım yani. yüz altmış yani bile yani Brawl Stars önceden hatırlayanlar bilir yani. Brawl Pass diye bir sistem vardı. yüz altmış dokuz elmaslık alınıyordu. Aa! Ya nasıl ya? Nasıl kaybettim ya? Bir kere de birinci olmam lazım. Sen benimsin. Ya Draco olmaz. Ya! Artık Cordelius'la oynamayacağım. Kimle oynasam? Edgar'la mı? Yok. Edgar olmaz. Frank olsun, Frank. Hmm, bolluk da güzel giderdi bence. Hem de arkadaşlar Frank zaten bayağı bir güçlendirdiler yani. Hiper şarj bilmem can azalınca çok sert vuruyor falan. O yüzden Frank seçtim. Ben de şu kostüm var da. Keşke taş devri versiyonunu alaydım ya. Ha bu da güzel. Hem de bunu L model yapmışlar arkadaşlar. Daha güzel olmuş. Olsaydı zaten ben L model yapmasalardı ben D J şey alacaktım. D J. D J Frank ya, adını bile söylemiyorum. Bir tane kar var. Tekleyeceğim seni. Orasını biliyorum. Ya ıskaladım. Ya şunlar birbirlerini öldürürken ben de aralarına mı sızsam? Şurada Nani var, zor Nani. Ya beş bin vuruyor ya. Sıkıntı. Aksesuarla vurmam lazım da. Hayır. Yok. Aa. Üçüncü ya dördüncüyüz biliyorum. Evet dördüncüyüz. En iyisi biz arkadaşlar tek hesaplaşma oynamayalım daha iyi. Sıcak böyle olsun. Cım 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 cım. Tamam. Taş takım zorla ama biz de yapabiliriz. Yanında iki tane atıcı karakter var. Sizin yanınıza diziyorum. La Frank. Asal. Ya of. O hepsini öldürdün. Aferin lan, siz adamsınız. Da dedim beyler, El Primo deliyor.
Ya şunlar beni... Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Ya. Siz ne yapıyorsunuz? Bilmiyorum ben. Şunların yanına gizlice deleceğim de. Dun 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 dun. Ya nasıl öldüm ya? Tamam. Şimdi iyi. Biz burada varlayla koyacağız bir oldu. Sen orada ne yapıyorsun ya? Gel lan buraya. Geri. Öndeyiz ama El Primo'ya delmeden önce. Delmeyin buraya. Tamam. Dun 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 dun. Ya öldüm ya, tam da ulti açacak. Ben haksız e, kazandık. Tamam, bu maçı kazandık sonunda. Ya Frank besini yükseltildi. Tamam, yedi yüz elli artı. Rico'yu yükseltebilir miyim? Hala altın yetmiyor. Arkadaşlar Rico'yu neden yükselttiğimi söyleyeyim. dört yüz bir Rico'ya yeni bir kostüm gelecek. Yani hiper şarj kostümü. O yüzden ona bir gittiriyorum. Hmm, kim oynasam? Arkadaşlar son video, yani son kısımda da Otis'li bir maçla bitirmek istiyorum. Çift olsun. Öleceğim ya. Öleceğim, ölmeyeceğim. Ölemeyeceğim bugün. Kaybetmek yok. Hadi. Can doldurmam lazım. Draco sen kime artist yapıyordun daha önce? Alt takım arkadaşım da Maisie'ymiş. İkisi de öldü ya. Bir kere ben de çalayım. Bir olalım. Bro sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapma derdindesin?
Bonnie sen peki neredesin canım? Sen ne yapıyorsun? Tamam. Tek bir kişi kaldı. Tek takım kaldı. Neredesiniz siz? Ah, Drop. Götür lan beni adamına. O canım azalıyor. Sen orada ne yapıyorsun? Oo, takım arkadaşı doğdu. Uh, ultisi. Aa! Vur ona Maisie. Aferin. Arkadaşlar maç bitti. Ve birinci olduk. Hiç çok bir şey çıkmadı. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Benim için iyilik, aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.